Trabzon'da Yomra Merkez İlköğretim Okulu'nun öğrencileri benimle birlikte. Burada Süleyman Hoca'nın önderliğinde Trabzon'da çok güzel burada kardeşlerim var. Baksanıza, mutluluktan gözlerinde parıltılar görüyorum. Dedim ki en Trabzonsporlu kim dedim, kimsenin sesi çıkmadı. Bir daha sorayım mı? Burada en koyu Trabzonsporlu kim?
Ben.
Ya çok sessiz. Bir daha soruyorum bak. En çok bağıran ilk onu konuşturacağım. Hocam tamam. Tamam.
Tamam. Tamamdır.
Tamam. Hocam nasıl gidiyor? Trabzonspor'la yatıp Trabzonspor'la kalkan bir şehir burası.
Kesinlikle.
Çocuklara da daha bu yaşlarda değil mi okulda aşılanıyor.
Kesinlikle.
Nasıl anlatıyorsun çocukların bu Trabzon aşkını sen bir öğretmen olarak?
Onlar tamamen zaten doğuştan, aileden gelen bir Trabzonsporluk var. Bizim hayat felsefemiz bu. Biz Trabzon'la büyürüz. Doğduk, Trabzon'la büyüyoruz. Trabzonspor'u ise çocuklar da biz de mutluyuz.
Çocuklar da mutlu. Şurada bir tane kıpkırmızı oldu bağırırken biri. Kimdi o? Sen gel, gel bakayım buraya. Öyle bir bağırdı ki bağırırken rengi kırmızıya doğru dönüştü. Adın ne?
Enes Alp.
Enes Alp. Futbolcu olmak ister miydin?
Evet.
İster misin?
Evet.
Olacağım mı?
Evet.
O zaman güzel. Derslere güzel bakacaksın. Sporunu da yapacaksın. Trabzonspor'da Galatasaray maçıyla ilgili düşüncen ne?
Yani berabere biter diyorum.
Aa, berabere biter diyor. Trabzon Galatasaray maçı berabere biter diyor. Duydunuz mu? Buna katılan var mı? Kazanacağız be abicim ya. Yok mu kazanacağız diye? Tamam gel gel. Gel bakayım, gel sen de gel. Gel gel. Adın ne?
Yaşar.
Yaşar babamın ismi, bak Yaşar geldi. Bu kadar adamdan Yaşar'ı buldum. Yaşar, Trabzon kazanacak der misin?
Evet.
De bakayım.
Trabzon kazanacak.
Kazanacak. Aferin. Gel bakayım fıstık sen de. Gelin bakayım. Bak burada Trabzonsporlu kızlar da var. Değil mi? İsmin ne?
Nisa.
Nisa da Trabzonsporluymuş. Nisa, bu sınıfta başka takım tutan var mı?
Var.
Aa, iki. Galatasaraylı var. Tamam, güzel güzel. Gel Galatasaraylı gel. Bir Trabzonlu bir Galatasaraylı alalım. En sevdiğin futbolcu kim senin Nisa?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsan boş ver, ben sana anlatacağım kadroyu sonra. Futbolu izliyor musun? Stada gidiyor musun?
Evet, örneğin
Maç, bir şey söyleyeceğim buradan babayla anneye söylüyorum, o zaman seni ilk maça götürüyorlar. Tamam mı? Bana haber veriyorsunuz. Zaten program var. İlk maça gidiyorsun. Derbiden sonraki, tamam mı? Galatasaraylı?
En sevdiğim oyuncu mu?
Evet.
Mauro Icardi.
Icardi diyor. Bir şey söylüyor. Sınıfta zor değil mi Galatasaraylı olmak? Bu kadar Trabzonlu'nun içinde. Bir de kaybedersen seninle uğraşmazlar mı?
Uğraşır.
Uğraşır. <laughs> Kusura bakma ama Trabzonspor'un kazanması lazım derbiyi. Yapacak bir şey yok. Biraz çekeceksin artık arkadaşlarını. Şimdi hocam, Trabzon bu sene nasıl buluyoruz? Havaları iyi mi Trabzon'da?
Trabzonspor bu sene şampiyonluktan sonra beklenti her zaman öyle olduğu için biraz geriledi ama Abdullah Avcı geldikten sonra bir ivme yakaladı. İnşallah yukarılara doğru gidecek.
İnşallah o zaman hep beraber bir bordo mavi yapalım mı? Evet. Ha, tamam. Sen de evet şampiyonu ilan ediyorum Yaşar. Sen buranın evet şampiyonusun. Bordo. Güzel. Bir şey söyleyeceğim. Oğlum tribünde gibi bağırın ya. Biraz amigo gibi. Şöyle şey gibi değil, müsamerede gibi değil ya. Tribün havasını alamıyorum. Bordo.